İslami Dini Sorulara hoş geldiniz. Bu programımızda sorularımızın arasına bir şifre veriyoruz. Bu şifreyi doğru bilen veya bize mail atan kişiler kanala ücretsiz katılım şansı ve sürpriz hediyeler kazanma şansı yakalayabilir. Anahtar kelimeyi soruların arasına rastgele bir şekilde söyleyeceğiz. Katılım için katıldım yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Doğru bildiğiniz soruların cevaplarını ve aklınıza takılanları da yorumlara yazmayı unutmayalım. Yorumlarda buluşalım. Haydi başlıyoruz. İslam inancına göre meleklerin sayısı nedir? İslam'a göre ölüm anında kişinin söyledikleri veya yaptığı nedir? Kur'an'a göre cennette asla olmayan şey nedir? İslam'da ihsan kavramı ne anlama gelir? Kıyametin kopmasının hemen öncesinde hangi olay gerçekleşecektir? Hazreti Muhammed, SAV, hangi konuda çevre bilinci oluşturulmasını istemiştir? Hazreti Musa'nın kavmi hangi topluluktur? Osmanlı'da sadaka taşları hangi amaçla kullanılırdı? Anahtar kelime Hazreti Muhammed, yoruma yazabilirsiniz. Peygamber Efendimizin torunları kimlerdir? İslam'a göre en faziletli sadaka nedir? Hangi vakitte namaz kılınmaz?
Kur'an-ı Kerim hangi peygambere indirilmiştir? İslam'a göre evliliğin amacı nedir? İnsan kaderini nasıl etkileyebilir? İslam tarihinde eğitim kurumlarının ilki hangi şehirde kuruldu? Kur'an'da ismi geçen tek kadın ismi hangisidir? Evlilikte, kadının nikah akdinden önce hangi konuda rızası alınmalıdır? İmanın dördüncü şartı olan, kaderin hayır ve şerrine inanmak, neyi ifade eder? Hangi melekler insanların amellerini kaydeder? Sırat Köprüsü'nden kimler hızla geçecektir? Zekat vermek için kişinin malı hangi miktarın üzerinde olmalıdır? İslam'da temizlik hangi açıdan önemlidir? İslam medeniyetinde ilk hastaneler, Darüşşifa olarak bilinir. Bu tür hastaneleri kim kurmuştur?
İslam'a göre Kur'an dışında kalan ilahi kitaplar neden zamanla değiştirilmiştir? Hazreti Muhammed'in Mekke'deki yıllarında en büyük karşıtlıkları kimler oluşturmuştur? Vudu, abdest alırken hangi sıklıkla organlar yıkanır? Fidye kime verilir? İslam'da ticaret yapan bir kişi nasıl davranmalıdır? İslam'da ticaretle ilgili hangi değerler ön plandadır? Ramazan ayında oruç tutmak, hangi zaman diliminde en büyük sevaba dönüşür? Hac ibadeti hangi şehirde yapılır? İslam'da dua etmek, kişinin hayatına nasıl bir etki yapar? Namaz, hangi öğe ile diğer ibadetlerden ayrılır? Kur'an'da adı geçen dört büyük melekten biri hangisidir? Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi hangisidir?
İslam'daki faiz yasağının amacı nedir? Hazreti Muhammed'in dedesi Abdülmuttalip, Kabe'yi hangi olaydan korumaya çalışmıştır? Sadakacı kariye hangi durumlarda daha fazla sevap kazandırır? Duanın kabul edilmesinde sabrın rolü nedir? Kabir azabı hakkında hangi kitapta bilgi bulunur? Sorularımızdan kaç tanesini doğru bildiniz, yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz.